Eski eşinizle herhangi bir suç ortaklığınız tespit edilemedi. Şimdilik yurt dışı yasağıyla ucuz atlattık. Emin olun çok daha kötüsü başımıza gelebilirdi.
Oğlum öldü. Eski kocam kanun kaçağı. Daha kötü ne olabilir avukat bey?
Cezaevinden kurtulduğunuz az şey mi Nüket Hanım?
Keşke Ceyhun yaşasaydı. Müebbete bile razıydım ben.
Üzgünsünüz anlıyorum ama polisten uzak dursanız iyi olur. Kadri Bey'e ulaşmak için sizin açığınızı arayacaklar.
Ben ne yapacağımı bilirim. Akıl vermene gerek yok. Hadi çıkalım şuradan.
Serbest bırakmışlar Nüket'i.
Fark etmez. Bize kocası lazım.
E ama Kadri'yi vermiyor. Sorguda çok uğraştı bizimkiler.
Biraz da biz uğraşırız o zaman.
Sen oğlumu.
Bin kere olsa bin kere daha öldürürüm oğlunu. Hiç acımam. Oldu mu şimdi? He, rahatladın mı?
O ne biçim bakış ya? Sana fena bileniyor sanki bir şey yapabilecekmiş gibi.
İnşallah bir şey kalkışır da görür gününü.
Efendim Cemal.
Müdürüm, Nüket serbest kaldı. Haber verin demiştiniz.